Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, sehhel aleyna bi fadlike ya müyessir. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Asrı Saadet, Kültür ve İlim Vakfı'ndan herkese merhaba. Bir önceki Kuranı Kerim dersi videomuzda Kuranı Kerim harflerini tanımıştık. İkinci dersimiz olan bu videomuzda harflerin mahreçleri konusunu işleyeceğiz. Yalnız dersimize geçmeden önce Kuranı Kerim okumanın faydalarından bahsetmek istiyorum. Kur'an, kainat kitabının bir tercümesidir. Cenab-ı Hakk'ın hem tekvini hem de teşrii ayetlerini okuyan bir tercümanıdır. Allah'ın teşrii ve tekvini olmak üzere iki çeşit ayetleri vardır. Kur'an'daki ayetlerine teşrii ayetler denir. Teşrii ayetler Allah'ın dini hükümleridir. Bunlar gerek ibadetler konusunda, gerekse insanlar arasındaki münasebetleri düzenleyen kanunlardır. Kainattaki ayetlerine de tekvini ayetler denir. Tekvini ayetler, yaratılmış her mahluk Allah'ın birliğinden, varlığından haber veren birer tekvini ayettir. Görünmeyen ve görünen alemin açıklayıcısıdır. Kur'an, Allah'ın isim, sıfat ve fiillerine ait özellikleri anlatan bir rehberdir. Meydana gelmiş gelecek olayları haber verendir. İnsanlığın terbiyecisidir. İnsanlığı mutluluğa götüren hakiki mürşididir. Özetle bütün insanlığın her türlü manevi, fikri ihtiyaçlarına kaynak olacak kitapları ihtiva eden kutlu bir kitaptır.
Kur'an'ı okumakla insan yaratıcısına muhatap olma gibi elde edilecek makamların en üstününü yakalamış olur. Kur'an'la Rabbini dinler ve Rabbi ile konuşur. Cenab-ı Hakk'ın kelamı olan Kur'an'ı okumak çok faziletli bir ibadettir. Alimlerin Kur'an okumayı nafile ibadetler içerisinde birinci sıraya koyduklarını ifade eder. Nitekim Kur'an'da bu hususa vurgu yapılmıştır. Kur'an nasihattir, dertlere şifadır, hidayettir ve rahmettir. Kur'an yalnızca insanların ölüm ötesi hayatlarını ilgilendiren hususları açıklayan, ibadetler hakkında bilgi veren ve yaratıcının birliğini, varlığını ortaya koyan delilleri, aynı zamanda o insanların dünyadaki mutluluklarını temin hususunda da yol gösterendir. Evet arkadaşlar, şimdi bugünkü ders konumuz olan mahreçlerin konusuna geçelim. Mahreç, kelime manası itibariyle çıkış yeri demektir. Tecvid dilinde ise Kur'an'ı, Kur'an-ı Kerim harflerinin, seslerinin çıktığı yere denir. Kur'an-ı Kerim'in okunması esnasında harflerin mahreçlerinden çıkarılmasına dikkat edilmesi gerekir. Aksi halde o harf kendi sesini ve özelliğini kaybedebilir. Bu durumda kelimenin anlamı bozulur. Mesela halaka kelimesi yarattı demektir. Fakat bu kelimedeki ha, ha harfi daha yumuşak ha şeklinde çıkarsa ve okunursa halaka, tıraş etti olur ki mana tamamen değişmiş olur. Bu hata namazda yapılırsa namazımız bozulur. Kur'an-ı Kerim harfleri 5 azadan çıkar. Yani organımız olan boğaz, dil, dudaklar, geniz ve ağız boşluğunu kullanarak çıkar. Kur'an-ı Kerim harfleri 5 azada bulunan 17 mahreçten çıkar. Bugünkü dersimizde boğaz ve dudaklar mahrecini anlatacağız.
Boğazda bulunan 3 mahreçten 6 harf çıkar. Demek ki boğazda bulunan 3 mahreçten 1, 2, 3. Bunlar 3 mahreçten 6 harf çıkar. Boğazın en sonundan H ile hemze çıkar. Demek ki boğazın en sonundan göğse bitişen yerinden H ile hemze çıkar. Boğazın orta noktasından H, H ile ayın çıkar. Demek ki bu iki harf boğazın tam orta noktasından H ile ayın çıkar. Boğazın ağza açılan kısmından da H ile gayn çıkar. Demek ki boğazın ağza açılan kısmından da H ile gayn çıkar. Dudaklarda bulunan iki mahreçten de 4 harf çıkar. F bir mahreç, B, mim, vav iki mahreç. Bu 4 harf çıkar. F, F dediğimiz zaman ön dişlerin alt dudağın iç yüzeyine hafifçe bastırılmasıyla F harfi çıkar. B, mim, vav. Dudak içlerinin birbirine kuvvetle kapanmasıyla B harfi çıkar. Demek ki dudak içlerinin birbirine kuvvetle kapanmasıyla B harfi çıkar. Dudak uçlarına yakın yerlerin birbirine hafifçe kapanmasıyla mim çıkar. Demek ki dudak uçlarının yerlerin birbirine hafifçe kapanmasıyla mim harfi çıkar. Dudakların kapanmadan ileri doğru uzatılmasıyla vav harfi çıkar. Demek ki dudakların kapanmadan ileri doğru uzatılmasıyla vav harfi çıkar. Arkadaşlar, bu iki boğaz ve dudak mahrecini bol bol harflere bakarak bunların seslendirmesini yapacağız.
Bol bol tekrar etmeniz lazım. Şimdi boğazdaki şeyi anlatıyoruz. Tema üzerinde. Demek ki hemze ile he boğazın göğse bitiştiği yerden bu iki harf çıkar. Hemze ile he, hemze ile he, demek ki boğazın göğse bitiştiği yerinden çıkar bu iki harf. Hayla ayn boğazın orta noktasından çıkar. Demek ki arkadaşlar ha, ayn bu iki harf boğazın orta noktasından çıkar. Ha, ha, gayn bu iki harf de boğazın ağza açılan kısmından çıkar. Demek ki ha, gayn bu iki harf de boğazın ağza açılan kısmından çıkar. F, dikkat ederseniz arkadaşlar, F şu iki dudağın arasında. F de ön dişlerin alt dudağın, ön dişlerin alt dudağına iç yüzeyine hafifçe bastırılmasıyla çıkar. B, B şurada dikkat ederseniz arkadaşlar. B, mi, mim, B, mim, vav harfleri dudak içlerinin birbirine kuvvetle kapanmasıyla, demek ki dudak içlerinin birbirine kuvvetle kapanmasıyla B harfi çıkar. Dudak uçlarına yakın, dudak uçlarına yakın birbirine hafifçe kapanmasıyla mim harfi çıkar. Dudakların kapanmadan ileri doğru uzatılmasıyla vav harfi çıkar. Demek ki dudakların kapanmadan ileri doğru uzatılmasıyla vav harfi çıkar. Bir de geniz ve ağız boşluğundan da bahsetmek istiyorum. Ama bu geniz ve ağız boşluğu ileriki derslerimizde ayrıntılı olarak göreceğiz. Yalnız biraz geniz bu mahreçten gunne çıkar. Gunne sakin nun ve sakin mim harflerine mahsus bir özellik olup genizden gelen gizli bir sestir.
Ağız boşluğu buradan, ağız boşluğundan buradan met harfleri çıkar. Met harfleri elif, vav, y harfleridir. Kendi başlarına okunmazlar. Kendilerinden bir önceki harfin okunuşuna tabi olurlar. Bunları ileriki derslerimizde bu geniz ve ağız boşluğunu ayrıntılı olarak anlatacağız, göreceğiz inşallah. Bugünlük ders videomuzun sonuna geldik. Gelecek ders videomuzda dil mahrecini anlatacağım. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın inşallah.